Merhaba arkadaşlar, bir fonksiyon sorusuyla birlikteyiz. Şimdi bakalım, elimizde fonksiyonun grafiği var. Aynı zamanda bir fx yani fonksiyonun denklemi verilmiş ve bizden istediği şey de f5 pi bölü 6. Şimdi bizim bu değere ulaşabilmemiz için öncelikle bu fonksiyon, verilen fonksiyondaki b ve k'ları bulmamız gerekiyor ki yerine yerleştirebilelim. Bunun için de grafikten faydalanacağız. Grafiğin üzerindeki noktalara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi şu noktaya baktığımda burası pi bölü 2'ye 1 noktası. Bu noktaya baktığımda pi bölü 3'e 0 noktası ve bu eksi 1'in olduğu noktaya baktığımda burası da arkadaşlar 0'a eksi 1 noktası olarak yazacağız. Şimdi birinci noktayı öncelikle kullanalım. Demek ki ben x yerine pi bölü 2 yazarsam fonksiyonda 1'e eşit olacakmış. Hemen yazalım. Şuradaki denklemi alıyoruz. Bu durumda f pi bölü 2 eşittir b artı k çarpı kosinüs pi bölü 2. Arkadaşlar pi bölü 2 yazdığımda x'in yerine neye eşitti? 1'e eşit olduğunu biliyoruz. O yüzden eşittir 1 olarak da vurguladım. Şimdi kosinüs pi bölü 2 yani kosinüs 90. Kosinüs 90'ın 0'a eşit olduğunu biliyoruz. 0 ile k'yı da çarparsak bu durumda burası da komple gitmiş oldu ve b 1'e eşit oldu arkadaşlar. B değerini bulduk. Şimdi geçelim k değerini bulmak için başka bir nokta kullanalım. Buradaki 0'a eksi 1 noktasını alalım arkadaşlar. Yerine yazıyorum yine fonksiyonda. F0 bu durumda b artı k çarpı kosinüs 0'a eşit olacaktır. Şimdi x yerine 0 yazarsak bu da neye eşittir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi eksi 1'e eşitse o zaman burada da eksi 1'e eşittir diyeceğiz. Şimdi kosinüs 0'ın değeri nedir arkadaşlar? 1'e eşittir. O zaman biz cos 0'ın yerine 1 yazabiliriz. 1 ile k'nın çarpımı yine k'ya eşit olacaktır. Bu durumda b artı k eşittir eksi 1 oldu. Arkadaşlar biz biraz önce b değerini bulmuştuk. O zaman gidelim yerine yazalım. Bu durumda 1 artı k eşittir eksi 1 ve k da eksi 2'ye eşit olmuş oldu. Artık b ve k değerlerini biliyorum. Ana fonksiyonda gidip yerine yazabilirim. Bu durumda fx eşittir b'nin yerine 1 yazıyoruz. Artı k'nın yerine de eksi 2 yazdık. Bu durumda kosinüs x. Bakın ana fonksiyonumuz demek ki buymuş. 1 eksi 2 çarpı kosinüs x. Şimdi bizden istediği şey f5 pi bölü 6 idi. Gidelim bunu da yerine yazalım. F5 pi bölü 6 eşittir 1 eksi 2 çarpı kosinüs 5 pi bölü 6. Arkadaşlar 5 pi bölü 6'nın değeri 186'ya böldük 30. 5 ile de çarparsak demek ki burası 150'ymiş. Yani aslında bizden istediği şey 1 eksi 2 çarpı kosinüs 150. Şimdi bu cos 150 nedir arkadaşlar? Hemen bölgelere başvuralım. Bu durumda ben bunu 180 eksi 30 şeklinde yazabilirim. Bu da ikinci bölgeye gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu durumda 1 eksi 2 çarpı eksi cos 30 olarak diyeceğiz. Çünkü ikinci bölgede kosinüsün işareti eksidir arkadaşlar. O yüzden de eksi cos 30 şeklinde yazmamız gerekiyor. Şimdi eksiler birbiriyle çarpışacak.
1 artı 2 çarpı cos 30'a eşit olmuş oldu. Cos 30'un değeri de kök 3 bölü 2'ye eşittir. Yani sin 60'a eşittir. Bu durumda 1 artı 2 çarpı kök 3 bölü 2 olarak yazacağız. Ve ikiler birbirini götürdüğü için cevabımız 1 artı kök 3'e eşit olacaktır diyeceğiz. Yani cevabımız Bolu.